Merhaba. Bu kaydı dinlemeye başlamadan önce kendine bir dilek seç. Tek bir dilek, bir hedef. Bu dileğinin ulaşılabilir ve gerçekçi olmasına dikkat et. Dileğin bir başkasının iradesini içermesin. Bir başkasının iradesine müdahale eden bir dilek olmasın. Rahat bir oturuşa veya yatma pozisyonuna gel. Bedenin tamamen rahat ve gevşek olsun. Derin bir nefes al. Nefesini verirken bedeninde rahatsız olan herhangi bir nokta olup olmadığını gözlemle. Tüm gerginlikleri gevşet. Güneşin altında erimekte olan bir buz kütlesi gibisin. Her nefesle daha da eriyen, rahatlayan yer küre ile bir. Şimdi dileğini düşünmeni istiyorum. Tek bir cümleyle ifade edecek olsan bu cümle ne olurdu? Sadece tek bir cümle. Çok güzel. Kendini en rahat ve güvende hissettiğin yeri düşünmeni istiyorum. Hayali bir mekan olabilir, iç veya dış mekan olabilir. Kendini o yerde gör. Tamamen rahat ve güvendesin. Güvendesin ve rahatsın. İşte böyle. Çok güzel. Şimdi hayalinde bir sinema salonuna gideceğiz. Gözlerini kapatabilir ve kendini bir sinema salonunun en arka koltuğunda otururken görebilirsin. Bu senin filmin. Kendi filmini izlemeye geldin.
Şimdi karşında bir sinema perdesi hayal etmeni istiyorum. Kendini o sinema perdesinde dileğini düşünürken, dilerken gör. Güvenli yerinde, belki oturmuş, belki uzanmış şekilde hayal ediyorsun. Dileğinin gerçekleşmesini istiyorsun. Hayal ediyorsun. Çok güzel. Şimdi makiniste filmi biraz ileri sarmasını söyle. Ne kadar ileri sarması gerektiğini ben bilmiyorum. Senin bilinç dışın biliyor. Makinist senin bilinç dışından gerekli talimatı aldıktan sonra sarması gerektiği kadar ileri sarıyor filmi. Dileğinin gerçekleştiği o ana kadar. O an geldiğinde sinema perdesine doğru ilerlemeni, yaklaşmanı istiyorum. O kadar yaklaş ki bir adım atsan içine gireceksin. Dileğinin gerçekleştiği anda duran kendini gör. Kendi bedeninin içine gir. Kendi bedenine yerleş. Artık filmin içindesin. Dileğinin gerçekleştiği o anın içindesin şimdi. Derin bir nefes al. Dileğinin gerçek olduğu bu anı yaşa. Çok güzel. Bu hissi derin bir nefesle içine çek. Bedeninde nasıl bir tepki oluştuğunu gözlemle.
Ne hissediyorsun? Ne düşünüyorsun? Kalbinde nasıl bir his var? Kalp bölgende nasıl bir tepki var? Etrafında insanlar var mı? Bir şey duyuyor musun? Herhangi bir koku var mı? Bunları duyumsa. Baş bölgende, karnında, kalp bölgende neler oluyor? Herhangi baskın bir renk var mı? Dileğinin gerçekleştiğini ilk kime anlatırdın? Bunun artık gerçek olduğunu ilk kime anlatırdın? O kişiyi gör. Yanına git ve ona olanları anlat. Ona nasıl anlatırdın? Hangi kelimelerle? Peki o kişi nasıl bir tepki verirdi? Ne söylerdi? Neler duyuyorsun? Neler görüyorsun? Neler hissediyorsun? Bu hissin içinde büyümesine izin ver. Sanki hep zaten böyle hissediyordun. Bu hep senin gerçekliğindi. Bir anda fark ediyorsun ki aslında o sinema perdesi sandığın yer senin hayatının kendisi. O içine girdiğin beden zaten kendinmişsin. Dışarıdan izleyen kimse yokmuş. Makinist ise senin bilinç dışından başkası değilmiş. Senden komut bekleyen, filmi ne zaman istersen, hangi zamana istersen o zamana doğru ileri veya geri saran kişi kendinmişsin.
Şimdi bu duyguyu bedeninde, zihninde, ruhunda, kalbinde, bu zamana, bu mekana taşıyarak, çoğaltarak, hazır hissettiğinde bedenini yavaşça hareket ettirerek gözlerini açabilirsin. Ve unutma, ne zaman istersen, ne zaman ihtiyaç duyarsan, makinistinden filmi ileri sarmasını ve bu duyguyu sana yeniden yaşatmasını isteyebilirsin. Sevgilerimle.